BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler. Yeni bir köy incelemeleri serisiyle ve artık değişecek sistemimizle sizlerin karşısındayım arkadaşlar. 19.sunu çekiyoruz ve 20.sinde artık sizin de bildiğiniz gibi yeni köyler geldi. Yeni köylere de bakacağım. Bugün son olarak böyle sadece yine üstlere bakacağım. Tabi yeni köylere de şöyle çaktırmadan bakacağım ama çok uzun kalmayacağım. Bir dahaki köy incelemesinde dediğim gibi videonun altına yaptığınız yorumlardan seçtiğimiz köy incelemeleri kodlarınızı gönderdiğiniz zaman isminizi böyle ne istediğinizi, neye bakmamızı istediğinizi yazdığınız zaman sizin köyünüze de bakabiliriz. Sadece köyünüze değil, yeni köyünüze de güveniyorsanız gönderin. Yine böyle belediye binası 11, 5 level kraliçe iyi mi filan gibi yorumlar görmek istemiyorum. Sövmek istemiyorum. Bugün hemen hızlı bir şekilde sizlerin karşısında şimdi ilk köyümüzü incelemeye geçelim. Evet, Yunus, klansız Yunus. 55 saldırı yapmışsın şimdiye kadar. Belediye binası 8'e göre aktif değilsin. Şimdi birazcık aktif olmamız lazım Yunus. Daha köy binası 7 gibisin açıkçası. Yani ejder'e baksam 7. Hani bir büyücü mü var? Yani barbar, dev tamam da. Hani klan savaşı yapacak bir asker göremedim. Hadi şu golemi Pekka'yı basalım ama önce tabii ki barbar kral. Yunus köyünü ilk bakışta beğenmedim. Duvarların da rezalet. Yani 7 duvarları bile değil. Şunlar belediye binası 6 duvarları. O yüzden hiç hoşuma gitmedi. Özellikle de şu saldırı stratejini daha bak tıklamadan ordu kampına gördüm. 20 dev 20 büyücü. Tamam, büyücü 5 iş yapıyor ama dev 5 yapmıyor ve okçu 4. Barbar basmışsın 5'e, neden kullanmıyorsun? En azından barbar kralın için basmanı iyi ama kullan derim. Ve acilen köyüne dönmen lazım. Bak kara iksir depon full. Barbar kralı ne için bekletiyorsun? Sakın ha sakın şu hataya düşme. Ben ilk önce golemi vereceğim, şunu vereceğim, bunu vereceğim. Sakın ha. Önce barbar kralı 10 yapacaksın. Sonra fanteziye gireceksin. Hemen hemen köyüne dönüp aktif olmanı istiyorum. Evet, Murat bizlerle belediye binası 9 köyünü paylaşmış. Belediye binası 9'a göre ben barbar kralını ve kraliçesini dengeli buldum. Çünkü daha çok olmamış geçeli ve barbar okçu dev ejder basılmış. Büyücü de basılmış. Olabilir tabii ki. Zıplama 2'ye basmanı sevdim. Laboratuvar ve hero uyumun dengeli. Çok hızlı gitmiyorsun ama hızlanalım. Yine de 158 saldırı bence gayet iyidir. Onu şimdi böyle 200-250 civarı yapsaydık müthiş olurdu. Bu arada 2 hero'nu da yatırdığın için kocaman bir like. Bak daha laboratuvarı gördüm anladım arkadaşlar. Adam oyuncu oynuyor yani. 2 hero'nu da gördüm. İnşaatta bu beni çok mutlu etti. Acilen acilen gelişelim. Bak yeni köyler de geliyor. Acilen gelişmemiz lazım kardeşim. Onun dışında böyle savunma olarak direkt X yerlerini 3'e basmanı sevmedim. Çünkü daha bak 8 duvarların var. Önce duvarlar, önce böyle atak yönünde her şeyi geliştirdikten sonra X yerlerini 3'e basabilirdin. Şu an biraz acele etmişsin. Bak daha havanın bile duruyor.
Dediğim gibi yine de ufak hatalar. Böyle ufacık şeyin köyüne de bakmak istedim. Bakın yeni köyde de iyi durumda değil. <laughs> Aktif olalım biraz daha. Hero'ları yatırdın, oyundan çıktın olmasın. Biraz daha oynayalım kardeşim. Erdem bir de belediye binası 10 köyünü göndermiş. Belediye binası 11'e basmakta kararsızım demiş. Neden? Şimdi bak, belediye binası 11'e basmadığın zaman ne oluyor biliyor musun? Amacın kalmıyor. Çünkü laboratuvarın hemen hemen bitmiş. Yani hiç sıkıntı yaratacak sana bir şey yok. Yani zehiri 4'e verirsin. Canın sıkılır klonu basarsın. Ama hero'un bittiği için bağışa abanmışsın. Bak bağışına bakıyorum 8541, alınan 772. Giriyorsun oyuna, bağış atıp çıkıyorsun. Aslında klan lideri olmak biraz bunu gerektirir ama yine de biraz amaç edin derim. Bağışı finansallama. Senin yerine yapan olur. O bağış boş kalmaz, merak etme. Onun dışında şu an işte fantezilerdesin yani. Çünkü kara iksir babında kasmanı gerektirecek bir durum yok. Hani yeni şeyler deniyorsun ama bence duvarları çok takma kafana derim. Hero'lar 40'sa benim için okeydir. Köy okeydir yani. Şu anda da sırf bağış yapmak için asker bastığını görüyorum. Hani bu beni üzer kardeşim. Hızlı bir şekilde bence oyuna dön. Yeni güncellemeye bakalım sen nasıl değerlendirmişsin. Güzel. Güzel devam edeceğiz. Gelişeceğiz. Ama hızlı bir şekilde sana söylemeliyim ki bence odaklanacağın nokta belediye binası 11 olsun. Yine de ben köyünü çok beğendim. Evet, Ali bizlere belediye binası 9 köyünü göndermiş. Bugün maşallahınız var ha. Belediye binası 10'a bakıyorum full hero'lar. Belediye binası 9 full. Yani işte ben böyle şeyleri çok seviyorum. Gerçekten de takdire şayan. Laboratuvarda cadıyı basmamışsın. Ben severim. Bence bas. Cadı oynaması zevklidir. Büyücüyü basmamışsın. O beni biraz şaşırttı. Büyücü altı gerçekten iş yapıyor. Okçuyu basmamışsın. O da beni şaşırttı. Ki kraliçen 30 yani. Şu anda belediye binası 10'a geçtiğini düşünmek istiyorum. Bakalım, ziyaret edelim. Duvarlar da harika. Belediye binası 10'a da geçiyoruz. Yani birazcık duvar eksiğimiz kalmış ama normal. Belediye binası 10'da bunu kapatırız. Önemli olan bak şu kara iksir deposu boşa gitmesin. Bence eğer bir iki gün kaldıysa ya da şu an videoyu izlerken geçtiysen kesinlikle ve kesinlikle hero'larla devam et. Cadıyı madıyı önemseme derim. Zaten laboratuvarda iş yapacak askerin var. Bence atıcıyı açıp 2 yapana kadar senden ricam hani Ejder ve Valkyrie üstünde yoğunlaşman. Ejder'in de kötü olduğu için Valkyrie üstünde yoğunlaş. Bu süreçte zaten klan savaşına katılamayacağın için hani kraliçeyi direkt 40'a kadar böyle çıkartabilirsen bence çok güzel böyle kraliçe yürüyüşlü Valkyrie saldırıları yapabilirsin. Ben çok seviyorum. Ama köyün güzel yani. Ona geçmenin de tam zamanıymış ve geçmişsin. Yeni köyün, evet sen de vakit bulamamışsın daha ama olacak. Olacak kardeşim, inanıyorum. Evet, Sedat. Sedat bize belediye binası 11 köyünü göndermiş. Bu ne laboratuvar, bu ne lahana turşusu gibi bir şey oluyor. Şimdi laboratuvara baktığım zaman atıcı açılmış ama basılmamış. Oyuna biraz ara mı verildi? Biraz ara verilmiş oyuna. Çünkü yeni güncellemelerin hiçbiri yok. Yani atıcı madenci yok. Mesela baktığım zaman da hani iskelet büyüsü şimdi basılıyor. Hani Klon sonradan basılmaya çalışıyor. Çünkü bayağı bir ara verilmiş oyuna. Ama ben belediye binası 10'dan 11'e geçişini doğru bulmadım senin. Yani hero'lar kesin 25 civarı filan da sen belediye binası 11'e geçtiğinde. Hani bağışın filan iyi. Neden savaşlarda başarısız oluyoruz? Çünkü Titan Ligi'ndeyiz. Bu hero'larla Titan Ligi olmaz. Yani ben bile yani 44 level kraliçeyle vallahi diyorum kasamıyorum arkadaşlar yani. Son seviye kasamıyorum. Düşüp kasıp çıkasım var. Ama yapamıyorum işte. Düşmekle eriniyorum. Açık söyleyeyim sana çok yanlış bir yoldasın. Yani böyle gidersen hani büyük koruyucu 20 yaparsın ama bu hero'lar ayda bir seviye iki seviye zor atlar. Ayda bak. Ben bu yüzden senin acil düşmeni, atıcını kesinlikle 3 yapmanı istiyorum. Onun dışında bence laboratuvarda kara iksir harcama. Buzu 6 yap. Ne bileyim madenci bas. Yani harcama ya. Şifa 7 yap. İşte bunlar buz dedim, dondurma bu arada. Onları geliştir. Kendine eğlendir yani. Köyüne baktığım zaman da işte tahmin ettim. Belediye binası 9 duvarları. Bak 10 değil bu. Belediye binası 9 duvarları. Çünkü belediye binası 9'da 10. seviye duvar olur. 9. seviye duvar olur. Şu an belediye binası 9 duvarları. Savunman çok önde ama atak kötü. Şu yaptığın saldırıda modası öyle bir geçmiş bir saldırı ki. Bu saldırıyla gir bana gir ya da Turan hesabına gir. Kesinlikle ve kesinlikle 2 yıldız alamazsın. Dediğim gibi kendini geliştirmen lazım. Bizim savaş videolarını bolca izle derim. Onun dışında da hani hatalarımızı da gör. Çünkü hepimiz hata yapıyoruz. Ama acil kupa düşüp kasman lazım. Eğer ben kendimi kasamam böyle şeylerle diyorsan da hep böyle ezik kalacak köyün. Kusura bakma. Yıllar da geçse en fazla 35 olur eurolar. Kolay gelsin diyelim. Evet, Kezman Davut da belediye binası 11'e yeni geçmiş arkadaşlarımızdan birisi. Şimdi belediye binası 11'e yeni geçmişi nereden çıkartıyorsun? Çünkü 39 level 40 level hero'lara 4 level büyük koruyucu olmaz. Yani yeni geçmiş dedim, bir haftadan fazla olmuş. Acilen atıcıyı basmak istiyorsun biliyorum. Ben onun dışında hani bir şeyleri daha full görmek isterdim laboratuvarda. Kara iksiri çok harcamamışsın artık, akıllıca davranmışsın ama şimdi laboratuvar biraz geri kalmış. Yani hepimizin laboratuvarı biraz geri kalıyor. Yani benim senden ilk istediğim şey bu zehir 5 yapalım. Çünkü savunma taktiğin şu anda ona doğru gidecek. Yani atıcı zehir 5 yapıp bir full asker çıkartalım şifacıyla filan. Madenci filan hiç girme derim. Bağış güzel, aktiflik güzel. Belediye binası 11'de başarılı olacağız yani belli oldu. Onun dışında Barbar Kralı 40'a basmanı sevdim. Bundan sonrası işte şu kupa aşağıdayken 45 yapalım yani. Kupa çıktık mı kalıyoruz. Büyük koruyucu da hep yatırıyorsun biliyorum. Ben köyünü beğendim. Duvarları artık 11 bitmiş. Yeni duvarları da direkt 11 yapıp 12'ye geçebilirsin. Hatta birazcık böyle 11 bırakıp şu açıklık ne ya? Bu açıklığı kapat. 11'leri bırakıp Şunlardan birkaç tanesini 12'ye basabilirsin. Onun dışında benim gibi maden kasmamışsın. Şimdi yeni yeni böyle daha iyi artık. Çünkü belediye binası 11 her şey çok maliyetli olduğu için işçin boşa düştü mü verecek bir şeyin olsun. Ben de çok ekmeğini yedim bu madenleri işte toplayıcılara vermemenin. Şu anda köyün iyi gidiyor. Bence iksir toplayıcılarını filan hızlıca geliştir, bitir. Bu tarz şeyleri yani tabi ganimetin kaldıkça yani. Çok ganimetin varsa ver. Büyük şeyler ver. Ama büyük koruyucuyu falan basmaman iyi. Bence güzel gidiyorsun. Çok beğendim ben köyünü. Güzel köy. Evet, Osman. Osman bizlere. Bugün de hep liderlerin köyüne bakıyorum ha. Farkında mısınız? Hep lider arkadaşların köyüne bakıyorum. O da belediye binası 10 köyünü göndermiş. Gayet de güzel bir belediye binası 10 köyü. Neden zıplama 3 değil? Zıplamanın 3 olmasını ve dondurma büyüsünün en azından böyle 3-4 olmasını beklerdim. Hiç ilişmemişsin. Sanırım belediye binası 9'dan çok sağlam belediye binası 10'a geçenlerdensin. Çünkü hala belediye binası 9 izleri görüyorum köyünde. Hani tamam atıcı açılmış basılmış de okçu barbar dev basılmış ama bence çok fazla olmamış sen belediye binası 10'a geçeli. Aktifliğini de sevdim, kupanı sevdim, düşük olmasını. Çoğu şeyi beğendim. Bu yüzden senin de ikinci köyüne de bakacağım. Şimdi baktığım zaman saldırı şekline, bu klan savaşı için de normal savaş için de çok kötü bir saldırı. Kaleye golem alıyorsundur büyük ihtimalle ama yine de ben çok riskli buldum savaşını. Belediye binası 10 açısından. Onun dışında cehennem kulelerini dikmemen harika bir lider yapıyor seni. Kesinlikle her savaşta 2-3 sıra üstünü fullleyebileceğini düşünüyorum. Bence klan savaşı yapıyorsan birazcık hani bu saldırılarda büyük ihtimalle bu klan kalesini boşaltmaya yönelik bir saldırı. Biraz kraliçe yürüyüşü saldırısı ama yani benim sana tavsiyem biraz daha böyle atıcı saldırısına yavaştan alışmaya başla. Belediye binası 10'da alış ki 11'de pat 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 vurasın gözüne. Ben köyünü beğendim ya. Duvarlar falan da iyi durumda. Hani çok fazla uzun sürmeyecek senin belediye binası 11'e geçişin. Ben öyle umuyorum. Hemen şu yeni köyüne de bakalım. Aktif değiliz. Biraz aktif olalım. Son zamanlarda evet hafta içinde denk gelmesi üzücü oldu hakikaten güncellemenin. Onun dışında güzel köyün. Ben çok beğendim. Evet, Veli bizlere belediye binası 10 köyünü göndermiş. Ulan ne oldu size, hepinizin hero'ları çok iyi. Ben şoktayım ha bugün. Laboratuvarını çok beğendim. Laboratuvar okey. Yani full'e yakın. Hatta hemen hemen full bile diyebiliriz yani. Şu anda ben çok beğendim laboratuvarını ilk baktığım anda. Hero'lar biraz düşük kalmış ama çok düşük değil. Yani laboratuvar ileride olsun da biraz hero'lar düşük kalsın. Sıkıntı yapma onu. Duvarlar biraz geri kalmış. Keşke böyle birazcık 11 olsaydı. Şöyle bir 60-70 tane 11 olsaydı. Şu 9'lar da 10 olsaydı. İsterdim açıkçası. Şu yaptığın saldırı Yani bu kadar az okçu alma, bu kadar çok dev alma, bu kadar çok şifacı alma ganimet için. Bence hero'lardan biri kesinlikle hep yatıyor olsun. En azından ikisini de yatırabiliyorsan ne mutlu sana. Ben böyle köyün düzenini beğenmedim ya. Ama köy güzel köy yani. Ama düzeni hiç beğenmedim, emin ol. Yani düzen benim en sevdiğim, üçleyecek, en basit üçleyebildiğim düzenlerden birisi. Yeni köyünde fena değil işte. Çalışıyor. Çalışsın da kasacağız hep birlikte. Merak etme. Ben köyünü beğendim ama düzenini biraz değiştir derim ya. Evet, Eray bizlere belediye binası 9 köyünü göndermiş. Ben açıkçası ilk izlenim olarak baktığım şeylerde beğendim. Laboratuvar çok ileri seviyede hero'lara göre. Bu kötü bir şey aslında. Laboratuvarda mesela golem, valkür, binici, cadı, tazı, dal kavuk bile batılmış ama Barbar Kralımız hala 16. seviye. Biraz daha aktif olmalıyız oyunda eğer ki laboratuvar seviyorsak bile. Hani ne bileyim ya, ben basılmaması gereken şeyleri basmışsın bence. İki tanesini geliştirsen yeter de o karalardan. Barbar Kral'ın inşaatta olması güzel ama hani şu savunmaya da Barbar Kral 17'ye bassan ne olacak yani tarzı. Çok ileride bir savunman var. XL'leri her şey hemen hemen full ama baktığımız zaman şey yok yani. Bir böyle albenisi yok atağının. Hani klan savaşını alır mıyım almaz mıyım çok tereddütte kalırım seni benim klanımda olsan. Yine de ben laboratuvarını beğendim ama laboratuvar boşa dönerse senin için çok büyük sıkıntı. Erken belediye binası ona geçirmeye zorunda kalabilirsin. İşte 20 level hero'larla da belediye binası onda ne yaparsın bilmiyorum. Bence karakter depon doluysa ver. Kraliçeyi de 21'e ver. Yatır ikisini de, korkma. Klan savaşı falan umursama derim. Onun dışında şu yaptığın saldırı taktiğini biliyorsun, çok seviyorum zaten. 80 barbar yeter ya. 70 bile yeter. Biraz dev al. Biraz şifacı al 2 tane. Kraliçen varken şifacı al 2 tane. Güzel olur. Klan kalesine yine dev alırsın yani. Güzel savaş taktiği yine de. Ben beğendim köyünü ama hero'ları beğenmedim. Evet, Fatih. Fatih Öztürk de bir de belediye binası 10 köyünü göndermiş. Ya çok baktık bugün belediye binası 10 ama son olarak bakalım. Dondurma büyüsü 5 olsa müthiş bir köy olurmuş var ya. Tam böyle ideal bir klan savaşı köyü olurmuş. Zehiri de 4 yaparmışsın. Üf. Ama okçu barbara basmamandan nefret ettim. Çünkü yani basın abi siz şunu ya. Söyletmeyin artık yani. Ben söyledikçe kendimden utanıyorum. Söyletmeyin. Şu okçu barbara basın. Onun dışında böyle zıplaman 3 olup dondurman 5 olduğunda tam savaştıksın. Okçu, barbar, zıplama, dondurma. Senin ilk 4 şeyin bunlar laboratuvarda. Başka hiçbir şeye basmıyorsun. Kara iksirinde hero'lara basıyorsun. Ondan sonra Mark 35 level hero'larla akacaksın. Bak düşün. Bunların hepsini yaptığında akacaksın. Kupan biraz yüksek geldi bana. Şu taktiği sevmedim. Neden? Bu taktikle kara iksirde, iksirde, altında kasması zor. Ve bu ganimeti çalarlar kuzum. 3500 kupada metan. Ne metanı ya? Fatih, bu ganimeti çalarlar. Ben sana söyleyeyim. Düş. Kupa düş.
Ve 2 euronda yatsın. Bırak. Sadece okçu barbarla saldır. Vallahi diyorum sana. Düş. Allah bilir ne zamandır sen belediye binası 10'dasın. Yani ben bunu sevmedim o yüzden. Hızlı bir şekilde kupa düşelim. Daha çok yolumuz var çünkü bizim. Böyle kupa kasmaya falan vaktimiz yok. Hadi bakalım. Bekliyorum. Bu haftalık köy incelemenin bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlara yazarsanız aşağıdan sizin köyünüze de bakabilirim. İsminizi yazın. Özellikle isminizi. Neye bakmamı istedim ve şunu unutmayın. Kesinlikle yeni köylerinize bakacağım. Yeni köyleriniz hakkında da yorum yapacağım. Yani yan köyleriniz, inşaatçı üslerinizle ilgili. Bunları da düşünerek ve lütfen belediye binası 11'de 6 level kraliçe görmek istemiyorum. Bugünkü gibi olsun. Bugünkü köyler müthişti. Hepsini çok sevdim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.